Akhisar'ın doğru, tarafsız tek haber portalı metronom haber nokta com.
Evet arkadaşlar, dokuz Aralık iki bin on üç olmuş. on yedi Temmuz iki bin on ikide burada Akhisar'da göreve başladık. Aşağı yukarı bir on altı ay yaklaşık burada görevde kaldık. Ee, çok keyifle çalıştığımı söylemek istiyorum. Burada birlikte çalışmaktan gurur duyduğum mesai arkadaşlarımla beraber Akhisarlı'nın, Akhisar halkının huzuru, kendini güvende hissetmesi, huzurlu bir yaşam sürebilmesi için canla başla gücümüzün yettiğince çalışmaya gayret gösterdik. İnşallah e, Akhisar halkını, Akhisarlımızı bu süreçte memnun edebilmişizdir. Kendilerini güvende hissetmişlerdir. Biz yaptığımız işler itibariyle güzel şeyler yaptığımızı düşünüyoruz. Burada olmaktan çok mutluyuz. Buradan ayrılmak inanın benim için hakikaten e, zor iş. Ama bu görevdir. Bizim mesleğimiz böyle bir meslek. E, nerede, ne zaman emredilirse orada çalışmakla görevliyiz. E, şimdi başka bir yerde görevimize, meslek hayatımıza devam edeceğiz. E, ben burada bulunduğum süre içerisinde sevgisini, muhabbetini bizden esirgemeyen bütün Akhisar halkını sevgiyle, saygıyla sayenizde, huzurlarınızda selamlıyorum. Hepsine e, çok teşekkür ediyorum bizi bağırlarına bastıkları için. İnşallah bundan sonraki meslek hayatımızda da buraya gelir gideriz. Güzel dostluklarımız var, güzel kardeşliklerimiz var, ahbaplıklarımız var. Hepsine buradan sizin vesilenizle selamlamak istiyorum. Kolay değil tabii aynı ayrılık ama hayırlısı olsun diyoruz. Allah'a emanet olunuz.